Aslında böyle fotoğrafçılıkla ilgili genel bilinen tanımların çoğu doğru. Hani insanlar da bunu öğrenmiş durumdalar ve kullanıyorlar. İşte ne bileyim, kendilerini mesela yukarıdan çekip biraz daha zayıf göstermeyi, işte bacak boyunu alttan uzatmayı falan. Ya aklıma bir tek şey geldi, hani böyle fotoğraf çekerken hadi arkadaşlar cheese deyin falan gibi bir efsane var. O hiç güzel <laughs> olmuyor. O efsane yanlış olabilir. Çünkü cheese deyip böyle o gergin ifadeyle insanların güzel çıkabileceğini düşünmüyorum. Genelde doğal fotoğraflar her zaman daha güzeldir. Bir şey daha var. Bununla ilgili böyle bir tartışma olmuştu. O zaman da bakmıştım. Böyle işte sosyal medyada bayağı döndü. Bir blogger, yok blogger'dan, bloggerlar herhalde 97 yılında falan <laughs> kaldılar. YouTuber bir kişi şeyden bahsetmişti işte, sokakta herhangi birinin fotoğrafının izinsiz çekilebileceğinden, çünkü artık o sokaktadır ve orası herkese açıktır, özel alan değildir gibi bir şey söylemişti. Ya bunu aslında birçok kişi öyle olmadığını kabul etti. Yani ama bir taraftan böyle bayağı da büyük bir çoğunluk hayır çekilebilir falan dedi ve ben bunu çok sık soruyorum. Ve gerçekten de çekilebilir olduğunu düşünen bayağı bir çoğunluk var. Çekilemez. Yani o mesela yanlış bilinen bir doğru. Yani çünkü dışarısı özel hayat olmadığı anlamına gelmiyor. Yani bir kişinin kişisel bütünlüğü dışarıda da olsa özel olan alan olarak, vücut bütünlüğü yani özel alan olarak geçiyor ve ona müdahale edemezsiniz. Yani onun fotoğrafını çekecekseniz ondan izin almanız gerekiyor. Ya bu tabii biraz da etik bir tavır. Yani ben şahsen modelimi ya da işte çekeceğim kişiyi zor bir durumda bırakmak istemem. Yani zor durumda bırakıyor olabilirsiniz o kişiyi. İşte birilerinden saklanıyor olabilir, orada olduğunu söylememiş olabilir. Kendini çok çirkin hissediyor olabilir o gün. Yani kötü hissediyordur. Bir sürü şey olabilir. Gözüktüğü hali beğenmeyebilir. Yani o kişinin böyle bir hakkı var ve etik olarak da o artık sizin sorumluluğunuzda. Bununla ilgili şunu soran çok olmuştu bu konuşmalar esnasında. Tamam, birinden izin almamız lazım <clears throat> ve onu çekmek istiyoruz. Ama işte çekmek için giderken işte izin almaya gittiğimizde falan artık poz vermeye başlayacak ve biz çekmek istediğimiz anı yakalayamamış olacağız. Yani çekersiniz fotoğrafı, sonra kişinin yanına gidersiniz. Dersiniz ki ben böyle bir fotoğrafınızı çektim, çok iyi gözüküyordunuz. Ya da işte bu an bana şunu hissettirdi ve ben bunu burada burada kullanacağım. Burada kullanmayı düşünüyorum. Ticari bir iş mi, işte portfolyo işi mi neyse artık izah edersiniz. İzin alırsınız ve yayınlarsınız. Model sözleşmesi yapabilirsiniz. Bu illa profesyonel modellerle yapmanız gereken bir sözleşme değil.
Yani herhangi biriyle, sokakta çektiğiniz biriyle de yapabilirsiniz bu sözleşmeyi. Ben hatta yapmanızı öneriyorum. Çünkü ileride yani yaptığınız bu kişisel portfolyoda bile bir süre sonra karşınızdaki kişi ya bunu koymasan, işte ben o zaman yaptırdım ama bunu kaldırır mısın diyebilir. Ya böyle durumlarda kaldırılmasına inanıyorsanız tabii gene kaldırın ama bazen de çok keyfi oluyor böyle müdahaleler ve çok kalp kırıcı ve can sıkıcı oluyor. Benim böyle başıma birkaç tane gelmişti geçmişte. Ben de o zamanlar gerçekten model sözleşmesi yapmadığıma çok pişman oldum. Hem yasal olarak da kendinizi korumuş olursunuz. Yani başka türlü de ceyran edebilir bu. Açıkçası bundan önce böyle üstüne hangi farklı bakış açısından bakıyorum ben diye düşündüğüm bir şey değildi. Siz bana soruyu sorunca üstüne düşündüm yani. Böyle ikisi de birbirine biraz bağlı gibi geldi. Yani böyle birbirinden kopuk gibi değil. İşte sonsuz, yani bir an yakalıyorsunuz. Sonsuzluktan bir anı yakalıyorsunuz. O yüzden sonsuzu bir kareye hapsetmiş oluyorsunuz. Ama diğer taraftan da o yakaladığınız anla sonsuzluğa bir an bırakmış oluyorsunuz bir taraftan da. Yani bir anı biriktirmiş oluyorsunuz. Ve o mümkünse sonsuza kadar kalabiliyorsa <laughs> kalıyor. Birilerine ulaşıyor. Yani işte onu belki arşivlemiş oluyorsunuz gelecekteki birileri için. Bu şekilde düşünülebilir. Yani birbiriyle iç içe bir kavram, iç içe bir durum gibi düşünülebilir. Yani hani gerçekten çok ben şunu daha doğru buluyorum diyebileceğim bir cevabı yok benim için bunun. Bana çok şey doğrultulmaya başladı. İşte fotoğrafı neden çekiyorsun? Neden fotoğraf çekiyorsun? Neden fotoğraf çekiyorsun? Önce şey diye düşündüm yani gerçekten böyle kendimi çok ifade edemeyen bir çocuktum geçmişte ve hani gerçekten bu benim kendimi ifade etme şeklim. Bu arada yani önceleri resim yapıyordum. Daha sonra fotoğraf çekmeye başladım. İşte yazı yazdığım dönemlerim oldu. İşte bir yerlere yazdım falan. Ya demek ki ben hep başka şeylerle, şekillerle kendimi anlatma derdim olmuş diye düşündüm. Sonra neye odaklandığımı, yani hangi hikayeleri anlatma derdinde olduğumu fark etmeye başladım bir süre sonra. Ve hani gerçekten şeyin derdinde olduğumu fark ettim. Atıyorum yani benim hani projelerimden takip ettikleriniz varsa mesela Çerkez Köyleri projesi. Neden Çerkez Köyleri projesi? Çünkü böyle çok bakımsız bırakılmış, köşede kalmış, böyle kendini doğru ifade edemeyen ama çok da sevdiğim, yani içinde büyüdüğüm bir yer var orada ve orada bir şeyler yaşanıyor. İşte ve onları anlatmak istiyorum. Onların derdini anlatmak istiyorum birine. Yani sadece kendi derdimi anlatmakla ilgili bir iş de olmadığını fark ettim fotoğraf çekme derdimin. İşte Abhazya projesi. Bağımsızlığını ilan etmiş bir ülke var ama hiçbir ülke tarafından tanınmıyor. İşte bir bölgesinde korkunç bir fakirlik var. Diğer tarafında işte inanılmaz bir doğa var. Bir sürü şey var orada ama orada hiç kimse ondan haberdar değil. Ya bu insanları anlatmak lazım. Bunlardan bahsetmek lazım. Sonra fark ettim ki sürekli buna yöneliyorum. Yani Sanki benden yardım isteyen bir şey varmış gibi. Yani benden kimse yardım istemiyor <laughs> bu arada ama bu benim kendi içsel şeyim. Ona yöneliyorum. Ve nesnem genelde benim hep böyle onun söyleyemediği, yani söylemek istediği bir şey olup söyleyemeyen bir şey oluyor. Ve onu hep onun dili olmak istiyorum. Sürekli öyle bir şey olduğunu. Ben kendim sonradan fark ettim. Yani bunu bilerek, bilinçli olarak başlamış değilim buna. Ama yaptığım, yöneldiğim şeyleri baka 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 aslında nesnemle olan ilişkimi anlamaya başladım. Tabii bunu ben fark ettim derken bu sadece benim yaptığım bir şey değil yani. Daha önceki yıllardan bahsediyorum. Bunu fark ettikten sonra tabii böyle işler yapan insanlar da ilgimi çekmeye başladı. Onlara yöneldim daha çok. Daha çok okumaya başladım tabii bu fotoğraf üzerine. Şey var, John Berger'le Susan Sontag'in bir tane söyleşisi var. Orada Susan Sontag John Berger'e şey diyor. Sen bulunduğun bölgede bazı insanlar olduğunu düşünüyorsun ve o insanların işte hikayelerin anlatılmadığına, onların dışarıda bırakıldığına ve duyulması gereken hikayeleri olduğuna ve böyle bir etik üstlenimim var. Onlardan bahsetmek istiyorsun ve onların hikayelerini anlatmak istiyorsun. Hikaye anlatıcılığın böyle ilerliyor diyor. Tam bunu John Berger tam olarak böyle <laughs> kabul etmese de aslında evet öyle yapıyor. Kendisi normalde işte Londra'da yaşıyor olmasına rağmen daha çok köyde kalıyor ve işte köydeki orada yaşadığı insanların, orada tanıdığı insanların duyulmamış ve sesi çıkmayan, sesi duyulmamış insanların hikayelerini anlatma derdine giriyor. Mesela bunu dinlediğimde çok hoşuma gitmiş. Çünkü çok kendime yakın hissetmiştim. Çok da severim kendisini. Hatta aynı söyleşide şöyle şeyler de var. Onları da eklemek istiyorum. Hikaye anlatıcılığından bahsederken işte şeyden bahsediyor John Berger. Diyor ki benim hikaye anlatıcılığı dediğim zaman aklıma bir ateş geliyor ve ateşin etrafında toplanmış bir grup insan geliyor diyor. Ve o grup insanın dışında karanlık, güvensiz böyle korkunç kocaman bir alan var ve bu insanlar bir arada güvendeler diyor. Yani sanki diyor o hikaye anlatıcılığının fiziki bir aslında varlığı da var orada. Yani bir barınak gibi. Hikaye anlatmak güvenli bir alan gibidir diyor. İşte bir çocuğa hikaye anlatırken yataktaki bir çocuğa, o çocuğun o uykuyla uyanıklık arasında hissettiği güven duygusu, anlatıcının duyduğu güven duygusu, hikaye anlatıcılığın cazibesidir diyor. Mesela ben o şeyden de çok, tanımdan da çok hoşlanıyorum. Gerçekten hikaye anlatmanın öyle bir güvenli kısmı da var, böyle huzurlu. Onu da çok seviyorum. O yüzden böyle ben şey diyebilirim yani fotoğrafta sesi çok duyulmamış, ona söz hakkı verilmemiş kişilerin ya da toplulukların sözünden bahsetmenin, yani onların hikayelerini anlatmak, aktarmak benim için daha cazip hale geldi. Yani ilk başında kesinlikle böyle değildi. Yıllar geçtikçe buna dönüştü.